Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosu çekeceğiz. Düello oynayacağız. Çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Şimdi videoya geçiyoruz. Karşıda Nani, Colt ve Miko var. Nani ve Colt sıkıntı. Miko basit olacaktır büyük ihtimalle. Nani ve Colt'tan korkuyorum açıkçası. Oo, indim bile. Güzeldi abi. İlk tur güzeldi. Kupamıza rağmen adamın oynayışı çok kötüydü. Yani nedenini bilmiyorum. Yani kupaya rağmen bu arada. Yoksa adamın oynayışı o ilk baştaki atışı vurması yeter zaten. Şöyle reisim. Az daha yaklaşsaydım güzel olurdu be. Şimdi ben yaklaşıyorum adama. Kaçması lazım çünkü. Başka türlü yaşama gibi bir ihtimali yok. Direkt abi çok basit bir şekilde indireceğim adamı. Oo, çok güzel kaçtı be. Kıskanılır yani bu kaçış, harbi kıskanılır. Abi hayır. Hayır abicim. Nice. Dediğim gibi basit geçecek maçlar demiştim. Şu ana kadar gerçekten hiçbir zorlandığım maç olmadı. Bakalım şu an zorlanacak mıyım? Tamam abi, beni burada zaten yakalama gibi bir lüksü yok, anladınız mı? Rahatım ondan dolayı. Rahat rahat oynayacağım şu an.
I'm number one. I'm number one, baby.
Ya istediğini yapsın, problem yok. Yani en fazla bu turu alır, anladınız mı? Bu turu aldın diyelim, hadi bakalım diğer turları ne yapacaksın? Ha bak mesela böyle, yani taktiği belli adamın zaten, ulti dolduracak da. Yani bu turdan ileri gidemeyecek o taktikle, haberi yok. Çok basit bir maçtı. Yani inşallah diğerleri de böyle geçer. İlk maç gerçekten çok basitti. Hem de adam akıllı hasar vermeden aldım maçı. Çok iyi abi. Çok iyi. Bir de Shelly'yi bin kupa yapmıştım arkadaşlar ben. Onu da her videoda söyleyeceğim büyük ihtimalle. Ee, Kupa Ligi ne zaman düşecek? Kupa Ligi iki gün sonra Shelly'yi yeniden bin kupa yapmayı deneyeceğiz. Oo, sıkıntı. Sıkıntı biraz ama hallederiz. Problem değil yani. İlk karakter Lou. Lou sıkıntı. Ee, burada hepsi sıkıntı ya. Neyse biraz dikkatli oynayacağız o zaman. Ha, bak. İlk baştaki atışları dodge'lamak lazım. Ondan sonra zaten vurması zor, anladınız mı? Beni mi keseceksin kankam ya? Allah'ını seversen beni mi keseceksin? Nice. İlk tur çok basit geçti. Beklediğime göre. He. Bu turda saklanacağım abi. Yoksa keser. Harbi keser. Abi hadi. Nice. yüz altmış bir canla. İnşallah son turda aynı kolaylıkla olur diyerek başlıyorum bu maça da.
Abi ya bunların ben sekiz yüz kupa olduğuna inanmıyorum. Kupasına bakacağım adamın girip harbi yani. Yani kaç kupada oynuyorum. Çok güzel maçlar geçiriyorum. Allah razı olsun karşı taraftan. Ama çok basit. Üst düzey basit yani. Mesela bunun sekiz yüz yetmiş yedi bir karakteri varmış. Bunun da sekiz yüz otuz dört. Oo, adamların karakterlerinin sadece birinin benim kupamda olması yetiyormuş. Bunu bilmiyordum mesela açıkçası. Ee, bunu öğrenmem güzel oldu. Gerçekten bilmiyordum. Başlayalım. Bulunduğun takımdaki okuyamadım. Bir şeyler yazıyordu orada. Şimdi alacağız inşallah. Kit var. İlk, ilki biraz sıkıntı. İkincisi basit. Üçüncüsü sıkıntı. Yani aksesuar basacağı bariz belli. Yani ondan dolayı saklanacağım abi. Zaten alanıma girdiği an ultim dolmaya başlayacak. Oradan sonra tak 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 indir abi. Basit olacak büyük ihtimalle. Ama zamana oynayıp ultisini doldurup gelirse indirir büyük ihtimalle. Ki öyle yapıyor şu an anladığım kadarıyla yani. Başka bir şey yapamaz büyük ihtimalle. Şöyle bakın buralarda geziyorum rahat rahat. Yani bir ilk turu alacak. İkinci tur iner. Edgar olduğum için. Yoksa ikinci turda alırdı yani. Hadi yaklaş reis. Oğlum bu nasıl bir bot lan? Abi bilmiyorum, üst düzey kötü oynuyorlar yani. Ben mi çok şanslıyım, onlar mı çok kötü oynuyor? Hiçbir fikrim yok ya. Abicim ultiyi nasıl kaçırdım? Bu nasıl bir botluk, botluk ya?
C E O of Brawl Stars.
Neyse. Burak X T'yi kaybetmeyeceğimi biliyorum en azından. Yok, yaklaşırsa iner abicim. Çok basit bir formülü var yani bunun. Çok basit. Edgar'ım kanka. Yaklaş hadi.
Leave me alone!
Lan. Çok üst düzey bot gibi oynadım ya. Neyse durun. Buradan döner maç. Döner yani. Dönmeyecek gibi bir, bir şey değil, anladınız mı? Yok, buradan harbi döndürürüm maçı ya. iki bin iki bin vuruyorum zaten. Az yaklaşsa işini bitiririm. Ultim de var. Basit olacak yani. Dikkatli oynamam lazım sadece. Hop. Gitti abi. Dediğim gibi oradan maç döner yani. Çok zor üst düzey bir yerde değildim.
Something smells fishy here, and I love it!
Ondan dolayı kafam rahat. Ultisi var. Azıcık benim de beklemem lazım. Ha, tamam. Biraz sıkıntılı bu eleman. Ha bak işte. Evet, o vuruştan benim kaçmam neredeyse imkansız olduğu için.
Pounce, flounce, and bounce.
Tamam abi, ondan kaçtık.
Claws are out.
Şundan kaçsaydık kurtarırdık ama ondan kaçamadık. Aldı harbiden Burak X'te, sen kimsen, sana harbi helal olsun. Çünkü şu ana kadar karşımızda ilk defa bu düzeyde oynayan ilk oyuncu galiba. Kaç kupa kaybetmişiz? üç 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 güzel idare eder. Güzel, harbiden karşıdaki adam güzel oynadı. Karakterlerin kupalarına bakalım. sekiz yüz yetmiş beş, yedi yüz altmış bir. Yani Kit de çok kötü oynamış. Yoksa adam harbi güzel oynadı yani. sekiz Y başkan yardımcısı bir de sekize gidiyor. Adam dedik pardon. Çocuk güzel oynamış. Kaybettik. <laughs> beş bin yedi yüz kupalı bir eleman var karşımızda. M B B diye. Gidelim hemen. Yaklaşsın yani, hiç problem yok. Basit geçecek abi. Bu maç basit geçecek belli. Karşı taraftaki adamın o aksesuar kullanımından belli yani. Gel bakalım, gel gel. Sıkma yalandan, sıkma. İneceksin oğlum, sıkma yalandan ya. En sevmediğim tip oyuncusun he. En sevmediğim tip oyuncu. Neyse durun, bir şey olmaz. Büyük ihtimalle yüksek kupalı olan karakteri bu. Abicim ben nasıl bir hata yaptım böyle ya. Azıcık daha canım olsa bak. Azıcık daha adamı alıyorum. Neyse ulti, yani ultimi dolduracağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Aa, oyun kasmaya başladı bir anda. Neyse durun. Yine alırım ben maçı. Problem yok. Birden kasmaya başladı abi. Niye böyle oldu? Kameram gitmiş. Tamam, bir kamerayı kapatayım.
I low-key want to win this game. Don't be salty.
Kamerasız devam bu videoya. Evet, tamam. Güzel, şu an güzel. Bu adam bana ne yapacak acaba? Çok merak ediyorum yani. Ne yapacaksın? Güzel bir şekilde kazandık. Bir, biraz kamera gitmişti. Ondan dolayı kusura bakmayın yani. Benim elimde olan bir şey değildi. Benim elimde olan bir şey olsaydı her türlü elimden geleni yapardım. Ee, güzel. Bunu böyle yapalım. bin tane de buradan alıyoruz. Çok iyi. Gerçekten çok fazla şeyim var. Adı neydi onun? Size şöyle göstereyim. Ne kadar var? on dört bin dört yüz bir tane ama param yok. Bir şey olmaz. Şimdi devam ediyoruz videoya. Şeyi kapatmak zorunda kaldım kamerayı. Bozuldu çünkü bir anda. Nedenini bilmiyorum. İnşallah videonun başından sonuna kadar bozuk değildir yani. Böyle ekranda sıkıntı olduğunda, onda da sıkıntı olduysa bir şey olmaz. Oo, karşı taraftaki adamın ilk karakteri sıkıntı. Nasıl nişan aldığına göre sıkıntısı artar. Şu an güzel nişan alıyor gerçekten.
Helal Yusufi'ye. Bakalım helal sana hadi. Hadi. İndim. Dur abi ben dayanırım da. Karşıdaki harbi güzel nişan alıyor ya.
I'm done.
Hani kupasının düşük olmasına rağmen. Her kupası niye düşük olsun ki oğlum? Düello oynuyoruz pardon. Easy oldu.
Stick a fork in me. I'm done.
Şimdi nişanımın kötü olmasına rağmen easy, easy oldu yani. Adamın nişanı çok iyiydi ya. Nasıl indi bilmiyorum. Flash gel. Flash'cım gel. Aa benim botluğumdan dolayı indim lan. Problem değil. Gerçekten problem değil. Şimdi Edgar alacağım zaten. Adam indi iki saniyede. Dur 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 dur. Şundan atmaya çalışıyorum ben he. Lan. Emojilerin yerinde bir sıkıntı var. Bu adam beni alır. Bu adam beni alır abi. Bot gibi oynuyorum. Adamlık bir şey yok yani. Ben bot gibi oynuyorum. Neden sizce? Şimdi ulti atacağım. Şimdi adam yüzde doksan indi zaten abicim. Ne yapacaksın ki? Ama bak bunu nasıl aldın abi? Yok adama helal olsun. Adama hiçbir lafım yok da. Yani bunu nasıl aldı? Gerçekten merak ediyorum. Bir maç daha gireceğiz. Edgar'ım sekiz yüzden düştü. Edgar'ı geri bir sekiz yüze çıkarmaya çalışırız. Videoda sonra videoyu bitiririz arkadaşlar. Kifir diye birisi var. Kifir. K F I R The King. Gel kankam. Dur ulti kastırırım sana. Hiç kafana takma da. Ne deniyorsun ayıptır sorması. Harbiden ne denedi bu? Ultisini bayağı doldurdum ya. Yani gereksiz doldurdum. Dur. Şimdi ulti doldurmayı deneyecektir. Ben de dolduramaması için böyle yapacağım. Yıldız Şeli var adamda. Eski bir oyuncu belli ki. Ulti doldurmayı deniyor ama o biraz zor be. Çok yanlış denedin kankam. Benim ultim burada zaten dolmuyor yani. Kendini şeye atmana gerek yoktu neyse. Direkt alıyorum ya. Bir şey yapabileceğini sanmıyorum açıkçası. Öyle biraz sıkar onunla bir şey yok. Of ne kadar akıllısın sen ya. Oğlum bu ne kadar akıllı lan böyle.
Yani çok basit oldu ya. Gerçekten çok basit oldu. Bu kadar basit olmasını beklemiyordum yani. Ve son maçımız. Edgar'ı da sekiz yüz yapıyoruz. Videomuzun sonuna geliyoruz. Güzeldi. E, kompumuz kötü ama oynaması eğlenceli. Bu ortada çok güzel kompu alarak kupa kasabilirsiniz. Mesela önereyim bir tane. Piper. Bu arada adamdan bakmıyorum. Gerçekten düşünerek önereceğim. Piper güzel gider. Sonra aksesuarını uzatan vuruş alırsanız Shelly olabilir. E, konuşuyordum reis, ayıp ettim. Neyse. Bunu şimdi indireceğim zaten de. Tamam sen dur, devam et. Devam et sen. Yani çok basit abi. Edgar'ım yani. Edgar'ım. Hop.
Don't be salty.
Kerem gel kankam. Oo, ultiye kafa attım, kafa. Ultimin olmasını bekleyeceğim alabilmek için. Her türlü alabilmek için en iyi taktiğim bu. Çünkü başka türlü bu adam güzel oynuyor abi. Kostümünden falan belli. İndirecek bizi yüzde doksan. Heh. Güzel abi. Gitti en azından. Çünkü adam alacak beni yani yoksa. Ne yapayım ben abi? Gidip ineyim yani.
Friends forever.
Lan niye vurmadı? Benimki vurmadı karakter. Neyse problem değil. Hiç problem değil.
Friends forever.
Azıcık ulti dolduracağız. Biraz zor bir ulti doldurma olacak ama doldurmak zorundayım. Adam indirecek yoksa yani. Hadi Kerem Baba Pro hadi. Dur dur dur. Harbi yok. Azıcık doç at. Azıcık doç becerilerini konuştur. Lütfen.
Claws of love. Claws are out.
Hadi indi.
Facelift.
Nice ya. Çok iyi.
You're gonna cry, aren't you?
Çok iyi maç. Çok basit bir maç. Çok güzel bir video. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.